Herkese merhabalar. Yine bir hisse videosunda beraberiz. İlk olarak Beşiktaş'la başlayalım. Beşiktaş'ta günlükte şu an daha önceki bir direnç vardı 6.51'de. Fiyat en son 5.44'ten hareket etti ve şu an bu bölge arasında hareket ediyor. İzleyeceğimiz yol nasıl olabilir? İlk olarak ya bu iki bölgenin ikisinden birinin kırılmasını bekleyeceğiz. Eğer bu şekilde yukarı doğru kırılma olursa o zaman tekrardan yükseliş trendi potansiyeli olabilir. Tabii ki unutmayalım, buradaki bir arz bölgesi var. Yani 7 lira ile 8 lira arasında. Fiyat burada kırılma yapsa bile burada satıcılar baskılı çıkabilir. Yani 7.80 üzerinde fiyat kapanış yaptığında tekrardan Beşiktaş yükseliş trendine, çünkü haftalıktaki trendi hala yükseliş, günlükte her ne kadar düşüş trendi olsa da bu şekilde izleyebiliriz. Yani şu an için Beşiktaş'ta bir hamle yapmak gerçekten zor. 4 saatlikteki bu seviyenin tekrar kırılmasını beklememiz gerekiyor. Öyle bir şey gördüğümüzde, kırılma geldiğinde tekrardan o zaman bir fırsat kovalayabilirsiniz. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Ama bu iki çizgi arasında bir kırılma olmadan bir karar vermek gerçekten mantıklı olmayacaktır. O yüzden bunu bu şekilde takip edebilirsiniz. Evet, gelelim Nugyo'ya. Nurol GMYO. Daha önceki arz bölgesi işaretlemiştik 15 lirada. Burayı geçemedi ve haliyle tekrardan düşüş geldi. Bu beklediğimiz bir hareketti açıkçası. Bunun üzerinde kapanış olsaydı o zaman yükselişin devamı gelecekti. Ama olmadığı için tekrardan başladığı noktaya kadar düşüş geldi. Şimdi bundan sonra nereye kadar bu düşüşü bekleyebiliriz? Fiyat buralarda biraz oyalama yapabilir. Belki bu aşağıdaki fiyata kadar gidebilir. Haftalıkta bir izleyelim. Haftalıkta, aylıktan, yani aylıkta da yükselişte şu an. Bir müddet daha düşüş gelebilir. Yani bu 10 liralara kadar veya 9 liralara kadar. Ama kademe kademe izlemek gerekiyor. Şu an için ilk bekleyeceğimiz seviye 10.75. Buralara kadar gelirse burada alıcılar kendini gösterebilir. Aynı zamanda burada da bir alıcılar kendini gösterebilir. Şu an daha önceki dipten hareket etmişti burada. Tekrar aynı seviyeye geldi. Yani şu an alıcılar pek baskılı değil bu hissede. O yüzden büyük ihtimal satıcılar önümüzdeki günler fiyatı biraz daha düşüreceğini ben düşünüyorum. Ama 10.80 ile 10 lira arası bu bölgede de takip etmek gerekiyor. Şu an için kesinlikle hiç alım sinyali veya olumlu bir durum söz konusu değil. Şu an beklemek en doğrusu. Buraya geldiğinde tekrardan bu hisseyi inceleriz. Onu o zaman fiyat hareketine göre değerlendirme yaparız. Evet, gelelim Vestel'e. Vestel'de daha önce haftalıktaki yükselen dipten 25.38'den hareket etmişti. Şu an tekrardan düşüş geliyor. Günlükte nasıl bir olay izleyebiliriz? Günlükte eğer buradan şu anki işaretlediğim yerden geri dönüş almazsa büyük ihtimal tekrardan 28.40 seviyesini test edecektir. Hatta şu şekilde de bakabiliriz. Sert bir şekilde düşüp iğne bırakıp ondan sonra tekrardan buralarda hamle yapabilirler alıcılar. Yani 27.30 seviyesinden burada hamle yapabilirler. Aynı zamanda bu fiyat daha önceki yükselen dipten de hareket gelebilir. Yani 28.32 bura ile bu bölge arasında, yani şu bölge arasında alıcıları potansiyel olarak görebiliriz. Tabii ki fiyat hareketini buraya geldiğimizde takip etmemiz gerekiyor. Şu an için kesinlikle bir sinyal yok. Sadece 4 saatlikte daha önceki alçalan tepeyi geçtikten sonra tekrardan buradan başlamıştı bu hareket. Şu an burada. Eğer buradan tekrardan bir hareket görmez isek, yani tekrardan bir hareketle bu seviyeyi geçer isek, 32 lirayı geçer ise tekrardan alıcıları bastırıp burada kırılma yapıp geçerse o zaman muhtemelen tekrardan 34 seviyesine kadar ve daha yukarılara kadar görebiliriz. Ama şu an için pek öyle bir görüntü yok. Satış mumları da küçüldü. Önümüzdeki günler ve saatler netleşir diye düşünüyorum ama günlükte takip ettiğimizde ben bu bölgenin pek tutunamayacağını düşünüyorum. Yani haliyle 28 lira altına kadar ineceğini ben öngörüyorum, düşünüyorum. Bu benim şahsi fikrim. Bu ise de bu şekilde, yani elinizde varsa yapacak bir şey yok. Ya zararına kapatıp ya da biraz daha sabredip bu bölgelerde alıcıları görmeyi beklemeniz gerekiyor. Evet, Kütahya Porselen'de aylıkta daha önceki bu talep bölgesini çizmiştik. Daha önceki videoda bu hisseyi analiz ettiğimizde, bunu da ilk defa seyrediyorsanız daha önceki videoyu yukarıdaki linkten izleyebilirsiniz. Demiştik ki burada alıcıları muhtemelen görebiliriz diye. İlk geldiğinde burada fazla alıcı görmedi. Sonradan son 3 gündür bir alıcı baskısı var.
Aylıkta bu hisse yükseliş trendinde. O yüzden ben tekrardan eğer bu hisse yani şu an için tekrardan geri bir düzeltme yapıp şu seviyelerden bu şekilde bir fiyat hareketi çizerse o zaman yükselişten emin olabiliriz. Şu an için tek yaptığı bir defa yükseldi. Biz geri düzeltmeyle tekrardan oluşturduğu zirveyi geçmesini bekleyeceğiz. Emin olmak için. Çünkü fiyat bazen bu şekilde yapabiliyor. Mesela diyelim alçalan tepeleri var. Tekrardan bu alçalan tepe üzerinde kapanış yapıyor. Bir seferinde, bir seferliğine mahsus. Ondan sonra aşağı ineceğim, düzeltme yapacağı zaman buradan geri dönmüyor ve tekrar kırılma yapıyor. Yani buradaki ne oluyor? Buradaki stopları toplamış oluyor ve tekrardan yoluna devam ediyor. O yüzden bir defa yükselmesi kesinlikle bizim için bir şey ifade etmiyor. Geri düzeltme ile tekrardan bu oluşturduğu zirveyi kırması gerekiyor ki o zaman yükseliş trendi için kesinlikle onay gelmiş oluyor. Evet, Kütahya Porselen'de bu şekilde beklememiz gerekiyor ama aylıkta şu an talep bölgesinde, bunu da unutmayalım. Yani kesinlikle yükseliş trendinde bu hisse. Ben önümüzdeki aylar tekrardan ilk olarak yani 47'lere hatta 52'ye kadar gidebileceğini düşünüyorum. Tabii ki bu aylık grafik, bunun için sabırlı olmak gerekiyor. Evet, gelelim Cemas dokuma. Haftalıktan izleyelim. Haftalıkta en son yükselen dip kırılmıştı ve şu an tekrardan bir düşüş görüyoruz. Yükselişin gelebilmesi için 1.45 seviyesi tekrardan geçilmesi gerekiyor. Günlükte bakalım. Günlükteki seviye daha önceki günlükteki en son alçalan tepeyi kırdı ve şu an buradan tepki aldı. İlk defa aldı ve şu an tekrar gidiyor. Eğer bunun altında kırılma yaparsa aşağıdaki 1.15 bölgesine kadar gider. Buradan da tepki almazsa aynı az önceki anlattığım gibi yeni dip oluşturmaya gider. Eğer burada tutunamaz ise, burada da tutunamaz ise o zaman büyük ihtimal ya buradan tepki alma olasılığı ihtimali var. Bundan da almazsa, buradan da almazsa tekrardan yeni bir dip yapmaya doğru gider. Az önceki çizdiğim olay, yani alçalan tepelerin üstünde kapanır gibi yapıyor. Sonra tekrardan güç kaybına uğrayıp satıcılar tekrardan kontrol eline alıyor ve yeni dipler oluşturmaya başlıyor.
Bu da tabii ki manipülasyon demek. O yüzden her ihtimale, her senaryoya karşı temkinli olmamız gerekiyor. Bu ise de bu şekilde takip edebiliriz. Şu an dediğim gibi haftalıkta en son yükselen dipi kırdı. Buradan tepki alsa bile 1.68-1.70 seviyelerinde kesinlikle dikkatli olmamız gerekiyor. Bunu da bu şekilde belirteyim. Evet, Esenboğa Elektrik, Esen'de durumlar nedir? Esen'de daha önce buradaki arz bölgesinden tepkiyi aldı ve şu an fiyat bir atak yaptı ve şu an bir duraklama gördük. Yani bir geri düzeltme gördük. Yani yükseliş için 34.80'in tekrar kırılmasını bekleyeceğiz. Yani bu şekilde tekrardan kırılması gerekiyor. Ondan sonraki düzeltmede emin olabiliriz. Yani ondan sonra onay vermiş olur. Sadece bir defa üzerinde burada durması hiçbir anlam ifade etmiyor. O yüzden bu seviyeyi tekrar kırılması gerekiyor. Aksi takdirde fiyat tekrardan düşüşe gelip tekrardan aşağıdaki seviyeye kadar gidebilir. Burada ne olur? O yüzden burayı işaretledim. 28 lira seviyesinde alıcı bulma olasılığı ihtimali var. O yüzden burayı işaretledim. Bunu işaretleyip yani takip etmemiz gerekiyor. Şu an kesinlikle hiçbir şey yapamayız. Alış için kesinlikle bir sinyal veya bir onay yok. Sadece tekrardan bir kırılma beklememiz gerekiyor. Evet, Dağı Giyim bu hissede nasıl bir yol haritası izlememiz gerekiyor? Aylıktan 0.55'ten bir yükseliş trendi vardı. Şu an yani birkaç aydır düşüş görüyoruz. Son birkaç haftalar küçük de olsa biraz alış sinyaller, alıcıların sinyali var. Fakat her defasında yükselişten sonra satıcılar kontrolü devralıyor. Yani burada nasıl bir yol izlenilmeli? Şu an en son günlükteki alçalan tepe burası. 4 saatliğe inelim. 4 saatlikte ilk tepe burasıydı. Yani rally yaptı. Düzeltmeden sonra tekrardan kırılma geldi. Yani burada talep bölgesi vardı. Şu an fiyat hareketi bu alan içerisinde. Şimdi bu alan içerisinde 2 ile 2.37 arasında fiyat bulunmakta. Bu iki alanın geçilmesini beklememiz gerekiyor. İlk defa test aldığı için muhtemelen tekrardan 2.37 seviyesine kadar gidecektir. Fakat Burada arz bölgesi vardı. Buradan tepkiyi aldı. Eğer tekrar bu arz bölgesini geçerse, yani 2.28'in üzerine geçerse ondan sonraki gideceği nokta 2.56 ve daha sonra da 3 lira seviyesi olacaktır. Şu an için sadece dikkatli olmak gerekiyor. Bu hissede alım için şu an fiyat ortada. Buralardan fırsat görüp alım yapsaydınız şu an yani iyi bir pozisyondaydınız. Ortadan alım yapmak her zaman riskli. Her zaman en ekstrem uçlardan, yani alırken de satarken de karar verip işlemi orada alım yapmak ya da satış yapmaktır. Ortalar genelde riskli olur. O yüzden emin olmak istiyorsanız tekrardan 2.37'nin kırılmasını bekleyeceksiniz. Veya 2 liranın, yani bu iki çizginin birinden birinin kırılmasını bekleyeceksiniz. Ondan sonra net bir fiyat hareketiyle önümüzü görebiliriz. Evet, turex hissesinde daha önceki çizdiğim seviye vardı. 4 saatlikte demiştik ki buradan bu iki çizgi arasında bir kırılma bekliyoruz diye. İlk olarak aşağıdaki bir kırılma geldi ve daha sonradan fake atıp hemen yukarı doğru bir kırılma geldi. Yani şimdi burada nasıl bir yol izlememiz gerekiyor? Bu şekilde fiyat hareketiyle nasıl bir yol izleyebiliriz? Ben fiyatın yani buradaki arz bölgesine kadar gidebileceğini düşünüyorum. 10.45 ile 10.95 arasına kadar potansiyel olarak fiyat gidebilir. Zaten burada arz bölgesi var. Muhtemelen yarın da tavan görme olasılığımız yüksek bu hissede. Bu hisseyi alım yaptıysanız şu an güzel pozisyondasınız. Aşağılardan tabii ki alım fırsatı gerçekleştirirseniz şu an güzel bir durum. Burada sadece bir dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Eğer aşağıda alım yaptıysanız burada kısmen bir kar alabilirsiniz. Yani mantıklı olur. Eğer bu bölgenin üzerine, yani 10.95 üzerine kapanış gelirse o zaman yeni bir fiyat hareketiyle yeni yükselişler, yeni zirveleri görebiliriz. Tabii ki adım adım gitmek gerekiyor. Arz bölgelerini unutmadan, yani bu bölgenin üzerine geçerse ilk engel 11.70 ile 12 lira arası olacaktır. Yani kademe kademe takip edebiliriz. Evet, gelelim Ege Profil'de. egpro hissesinde durumlar nedir?
Aylıkta zaten yükseliş trendinde, haftalıkta da buradan yükselen dipten hareket etti. 20.30'dan 48'e şu haftalık bölge arasında kırılma olmadığı sürece hala yükseliş trendi geçerlidir. Sadece <clears throat> küçük zaman birimlerinde şu an düşüş trendinde. 4 saatlikteki trendde şu an 4 saatlikte en son alçalan tepe burasıydı ve burayı geçti. Şu an fiyatın tekrardan ben buraya doğru, yani buradaki talebe doğru gelebilmesini, yani gelebileceğini düşünüyorum. Saatlikteki en alçalan tepenin en zirvesi 29.30 ve en düşük olarak da 27.90. Yükseliş gelmesi için kesinlikle 29.28'i geç, bu seviyeyi kırması gerekiyor ilk olarak. Kırılma olursa zaten şu an bir hareket başladı. Geri çekilmeyle tekrardan bu seviyeyi kırabilir. Eğer bu iş olursa 29.30'u da geçerse o zaman potansiyel, yani intraday küçük zaman biriminde fırsat verebilir. Haftalıkta ise zaten düşüş trendi devam ediyor gördüğünüz üzere. Yani Ege profilde şu an için çok güçlü sinyaller olmasa da küçük zaman biriminde sanki alıcılar kendini gösterdi. İlk atak yaptılar burada. Sonradan geri düzeltme ile eğer bu 29.12 seviyesi tekrardan hacimli bir şekilde kırılırsa ve aynı zamanda 29.30'daki saatlikteki alçalan tepede kırılırsa o zaman gün içerisinde, yani al-sat için daha doğru diyelim, bir fırsat verebilir. Tabii ki burada alım yaptığınızda fiyat nereye kadar gidebilir? Fiyat tekrardan 34 lira seviyesine kadar eğer buraya geçerse gidebilir. O yüzden bu hissede bu şekilde takip edebiliriz. Gelelim Akfen'e. Akfen'deki durum nedir? Aylıkta buradan alçalan dip vardı 2.59'dan ve yeni zirve 5.45. Şu an bu seviye burada fiyat tepki aldı ve ben tekrardan yani önümüzdeki aylarda bu hissenin tekrardan 5 liralara kadar ve tekrar yeni zirve için yükselebileceğini düşünüyorum. Tabii ki şu an için bir yükseliş geldi. Yükseliş geldi buradan. Tekrardan bir düzeltme yaptı ve tekrardan bir yükseliş geldi. Şu an için fiyat gayet olumlu. Yatırım tavsiyesi değil tabii ki. Fiyat buradan Tepkisini aldı. Ben önümüzdeki günlerde bu hissenin belki tekrardan gelebileceğini düşünüyorum bu talep bölgesine veya gap'li açılışlarda ani bir yükseliş görebiliriz. Eğer onu gördüğümüz takdirde tekrardan 5.48 seviyesine kadar gidebileceğini düşünüyorum. Şu an için fiyat hareketi olumlu. Listenize tutup takip edebilirsiniz. Evet, Polisan Holding'de durum nedir? En son alçalan tepede fiyat yükseliş yaptı. Fakat düzeltme bir hayli uzun sürdü. Eğer burada tekrardan yukarı doğru bir kırılma gelir ise 3.26'yı geçtikten sonra tekrardan bir düzeltmeyle buralarda fırsat kollayabiliriz. Burada fırsat yakaladıktan sonra nereye gidebiliriz? İlk etapta. Yani ilk etapta 4.92 seviyesine kadar yükselebilir. Çünkü haftalıkta da en son fiyat buradan yükselmişti. Tekrardan yükseliş trendi devam edebilir. Bu hissede de fiyat hareketi güzel olduğu için sizin için listenizde tutabilirsiniz. Hep birlikte fiyat hareketini takip edip bu seviyenin kırılmasını beklememiz gerekiyor. Eğer bu seviye kırılmayıp da aşağıdaki seviye kırılırsa o zaman bu hareket fake hareketiydi ve tekrardan düşüş devam edecektir. Eğer bunun aşağısında kapanış olursa. Sadece beklememiz gereken seviye, emin olmak için, yazı tura atmamak için 3.26'nın kırılması. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Evet, analiz etmemi istediğiniz hisseler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bu şekilde bana destek olabilirsiniz. İlk defa izliyorsanız daha önceki videolarımı izlemenizi tavsiye ederim. Eğitim videosunu da izlemenizi tavsiye ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.